Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün Hyundai Inster'ın basın lansmanı için Antalya'dayım. Hyundai'nin Inster modeli A segmentinde crossover olarak Türkiye'de satılan ilk otomobil olma özelliğini taşıyor. Peki neler barındırıyor? Inster'ın aslında daha küçük bir versiyonu Kore'de Casper olarak satılıyordu. Fakat 2024 yılı itibariyle Inster adı verilen daha büyük ve elektrikli bir versiyonu satışa sunuldu. Ülkemize ise 2025 yılında geldi ve bu ay itibariyle, yani Mayıs ayı itibariyle satışa sunuldu. Araç Hyundai Kia grubunun K1 elektrikli platformu üzerine inşa ediliyor. Bu otomobilin üzerinde LG tarafından üretilen NMC katodlu 49 kW brüt, 46 kW net kapasiteye sahip bir batarya yer alıyor. Bunun yanında önden çekişli gönderiliyor ve önde tek bir elektrikli motoru var. Bu motor 115 beygir güç, 147 Nm tork üretiyor. Tabi içten yanmalılar gibi bir aktarma organı olmadığı için bu torku direkt olarak her hızda, her devirde bize sunmasıyla öne çıkmış oluyor. Uzunluğu 3.8 metrenin üzerinde ve aks mesafesi ise 2580 mm. Gerçekten geniş bir aks mesafesine sahip. Zaten iç mekana geçince bunu da görmüş olacaksınız. 0-100 hızlanması 10.6 saniye, 150 km saatte son hızı bulunuyor. Tabi elektrikli bir otomobille beraber olduğumuz için menzili ve şarj değerleri de çok önemli. Bu tarz şehirci otomobillerinde menzilin çok yüksek olmasına bana göre gerek yok. Bu otomobilde de ortalama bir menzil var. 360 km WLTP standartlarına göre bir menzil sunuyor. Fakat bizim için en önemli olan kısmı şarj hızı. Bu araç 11 kW AC'de, 85 kW da DC'de şarj oluyor. Bataryası da 400 volt mimarisiyle üretilmiş. Inster'ın şöyle etrafını gezelim isterseniz. Çok güzel piksel aydınlatmaları var. Üstte gündüzler, sinyaller. Alt tarafta da asıl aydınlatma grupları. Burada komple piyano bilek kaplamalar var. Şarj girişi hemen uç kısmında ön tarafta, AC-DC girişi burada. Hareketli bir panjuru var. O da aşağı tarafta yer alıyor. Oldukça küçük gözüken fakat içi büyük olan bir otomobil. Dodikler, marşpiyeller plastik kaplı gönderilmiş ve 17 inçlik büyük jant modelleri bulunuyor. Arka tarafa geldiğimde ise yine öndeki gibi bir dizayn beni burada karşılıyor. Bir Inster yazısı var. Elektrikli bir bagaj bulunmuyor. Şuradan bagajı açabiliyorum. 238 litrelik küçük bir bagaj alanı burada beni karşılıyor. Fakat ikinci sıra koltuklar ileri geri gidebildiği için bunu 351 litreye kadar çıkartabiliyorsunuz. Koltukları tamamen yatırabiliyorsunuz. Şuradaki aparatları çıkardığımda, bunlar da güzel işe yarayan aparatlar. Çıkardığımda gördüğünüz gibi koltuklar tamamen yatabiliyor ve dümdüz bir alan burada oluşuyor. İçerisine geldiğimde burada yaklaşık neredeyse 10 parmaklık, ki benim boyum 1.78 bir baş mesafesi bulunuyor. Diz mesafesi de 4 parmak dolaylarında oldukça güzel. Tavanda 3 tane tutamakla ve şu güzel kumaşla gönderiliyor. Ben bu kumaşı özellikle bayağı bir beğendim. Önde arkada LED aydınlatmaları ve yukarıda bir tane elektrikli sunroofu yer alıyor. Bestunların üzerinde airbagler bulunuyor ve ayarlı emniyet kemeri mandalları tabii ki yer alıyor. Bunun yanında sürücü koltuğunun orta tarafında da bir tane airbag bulunuyor. Bu araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği de mevcut. Şöyle Açalım, kapatalım. Kişiselleştirilebilir alanlar yer alıyor. 4 cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Anahtardan da kapatabiliyorsunuz. Ayna kapama burada gördüğünüz gibi mevcut. İçerisine geçtiğimde içeride en güzel şeylerden bir tanesi bütünleşik bu koltuk dizaynı. Hem kol dayanağının şekli çok güzel hem de bu bütünleşik koltuk dizaynı gerçekten çok güzel gözüküyor. Orta tarafta herhangi bir konsol alanı olmadığı için direkt o tarafa da geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle içerisine geçtiğimde anahtarsız olarak bu aracı çalıştırabiliyorum. Elektrikli olduğu için sessizce çalışıyor. Direksiyon oldukça güzel. Solda adaptif hız sabitleme ayarları, sağ tarafta multimedya ayarları. 10.25 inçlik iki tane de ekran yer alıyor. Inster'ın genel detayları böyleydi. Şimdi aracın diğer özellikleri ve test sürüşü için Özge Trafikte'yi kanalıma davet ediyorum ve birlikte sürüşe çıkıyoruz. Hadi gidelim. Özgeciğim hoş geldin.
Hoş buldum Oğuzhan.
Ya sonunda valla
Sonunda bir videona konuk olabildim. Sen de bana konuk oldun.
2,5 yıldır Özge ile sözleştik birbirimize konuk olacağız diye ama bir türlü konuk olamamıştık.
Evet.
Benim ilk basın lansmanım. Bunda da hem sen bana konuk olmuş oldun hem ben sana konuk olmuş oldum.
Evet.
Güzel bir anı kaldı bizim için de gerçekten.
İnşallah birbirimize de uğur getiririz.
İnşallah, inşallah ben öyle olacağına inanıyorum. Inster'la birlikteyiz. Hyundai'nin yeni getirmiş olduğu elektrikli bir model. Zaten demin teknik özelliklerinden bahsetmiştim. İşte bataryasından, gücünden bahsetmiştim. Şimdi sürüş tarafından bahsedeceğiz. Biz bu otomobili bugün sabahtan beri kullanıyoruz. Yarısında sen kullandın, yarısında da ben kullandım.
Hı hı.
Keyifli de bir yolculuk oldu. Şu an Antalya'dayız arkadaşlar. Her ne kadar yollarımız birazcık bozuk olsa da Inster yumuşak süspansiyonuyla bize burada yardımcı olmuş oluyor.
Onu diyecektim. Süspansiyonu denemiş oluyoruz.
Kesinlikle. Şimdi şöyle, istersen ben böyle bir süspansiyon demişken küçük bir giriş yapayım.
Tabii ki.
Süspansiyonlar arkadaşlar, çok özel bir süspansiyon yok tabii ki bu otomobilde segmentinin de bir getirisi olarak ama ne var? İlk birkaç çalışma santimi yumuşak bir süspansiyon. Sonrasında ani sıkışma ve ani açılma hareketlerinde tabii ki ses de yapıyor. Ama normal kullanımda işte bu tarz çok da aşırı bozuk olmayan yollarda çok rahat ve konforlu bir şekilde bu otomobili kullanabiliyorsunuz. Özge, Inster ile ilgili aklında ne kalacak bu lansmandan? Gerçekten bunu merak ediyorum.
<laughs> Bir kere ben çok beğendim. Şöyle bir şey var. Şimdi SUV olarak nitelendiriyor marka. Her ne kadar böyle tam bir SUV diyemesek de bu yüzden aslında Türkiye'deki A sınıfındaki ilk SUV modelle birlikteyiz.
Hı hı.
Ve malzeme kalitesi, sürüş dinamikleri benim gerçekten hoşuma gitti. Fiyatı da makul bir seviyede diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar artık otomobil fiyatları aldı başını gidiyor. Zaten Oğuzhan zaman zaman, hatta her zaman <laughs> bu konuda hepimizi bilgilendiriyor.
Her zaman.
Benim yüzümü güldüren bir otomobil oldu açıkçası. Daha çok böyle kadınlara ve gençlere hitap ettiğini düşünüyorum.
Çünkü marka da aslında öyle. Stratejileri de o yönde.
Evet.
Ben keyif aldım, sevdim. Eğlenceli bir araba olmuş.
Bu konuda marka şöyle söylüyor aslında. Diyor ki bizim her segmentteki otomobilimizin tasarımı birazcık farklı. Bunun sebebi de her segmentin farklı yaş gruplarına ve farklı kişilere hitap etmesi. Aslında bu nedenle çeşitli tasarımların olduğunu söylüyor marka.
Hı hı.
Bu önemli bir şey açıkçası. Ben duyunca da hoşuma gitti.
Evet.
Böyle bir şey düşünüyor olmaları hoşuma gitti. Çünkü dönem dönem bazen bakıyorsun bu Hyundai, bu Hyundai hiç birbirine benzemiyor falan diyorsun ama bunun altta yatan bir sebebi varmış açıkçası. Bunu da görmüş olduk. Şimdi elektrikli otomobillerde biliyorsunuz aks mesafesi standart konvansiyonel otomobillere göre daha uzun oluyor. Bu sayede de iç mekan geniş oluyor ama Inster'da şöyle bir şey var. Küt dizaynı nedeniyle aslında burada baş mesafesi de çok yüksek dizle birlikte.
Hı hı. Evet, değil mi? Baksana.
O yüzden çok böyle şey hissediyorsun kendine. Ferah hissediyorsun içerisinde.
Hı hı.
Ben özellikle tavanın kumaşını çok fazla beğendim.
Ben de.
Bir sunroof var, çok büyük olmasa da içeri ferahlık katıyor. Yani sonuç olarak şöyle, bu aracın segmenti belli. Doğal olarak bu segmente göre değerlendirmek lazım. Ama ikimizin de hemfikir olduğu bir şey var galiba bu otomobilde: donanım.
Hı hı. Ha, kesinlikle.
Yani donanım böyle bir otomobil için gerçekten çok çok güzel. Bence iç dizayn, işte buradaki ekranlar falan güzel ama burası biraz böyle eski kalmış. Eski Hyundai'lere benziyor.
Honda'ları da benzemiyor mu biraz?
Honda'lara da genel olarak uzak doğulu diyebiliriz ona.
Aynen.
Ama bu arabada hani şu tasarımı da gölgede bırakan şey donanım. Çünkü gelirken denedik de bunu. Bu otomobilde kör nokta uyarı sistemi dışında tüm ADAS sistemleri bulunuyor. Bir de sen en çok ona takıldın. Buradaki kişiselleştirilebilir alanlar.
<laughs> Evet, ilgimi çekti arkadaşlar. Burayı da ben anlatayım izninle. Şimdi buralara gerekli ekipmanları taktığınız takdirde işte lastik falan takabiliyorsunuz. Burayı bir cep olarak kullanabiliyorsunuz. Veya işte marka bize birkaç örnek gösterdi. Fotoğraf falan koymuşlar. İlginç bir detay olmuş.
Kartlık vardı.
Evet, özelleştirebiliyorsunuz yani.
Bir de arka tarafta şey var. Ben terek diyorum da sen terek demiyorsun ona.
Tepsi diyorum ben de.
Tepsi diyorsun. Evet.
<laughs>
Arka tarafta onu ama sadece sağ arka tarafa onu koltuğun arkasına takabiliyorsun.
Tereyi de ilk kez senden duydum.
Biz de derler.
Benim ayıbım mı acaba yoksa yöreye özgü bir şey mi?
<laughs>
Bunu araştıracağım.
Olabilir. Biz de derler diyeyim.
Siz duydunuz mu arkadaşlar?
<laughs>
Tepsiye terek mi denir? Bilmiyorum. Benim ayıbım mı yoksa?
Mutfak tereyi öyledir yani.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tabii tabii tezgah işte.
Tezgah gibi bir şey olabilir belki. Tamam.
Ama küçük tezgah. Minnak tezgah.
Güzelmiş.
Şimdi yakıt tüketimine gelelim. Biz Özge'yle gelirken bu araba, gerçi o araba değil, arabaları değiştik ama tüketime bakmak için bir burada veri sıfırladık ortalama.
Hı hı. Evet.
Bak bu arabada da son 108 kilometrede ortalama 14 kilowattı. Biz ilk geldiğimizdeki tüketimimiz de 14 kilowattı. Biraz trafiğe girince 12'lere doğru çekti Özge onu.
Evet.
Maşallah Özge'de de bilek var. İyi şey yapıyor, indiriyor yakıt tüketimini.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz de yani boş değiliz.
<laughs>
<laughs>
12'lere falan indirdik tüketim verilerini. Tüketim verileri de şöyle, aslında bu araba daha çok şehir içi kullanıma hitap ettiği için biraz da tabii büyütmek istemişler bu segmentte bir otomobili.
Evet. Hı hı.
Rüzgar sürtünme katsayısı 0,30. Bundan dolayı öyle tahmin ediyorum ki çok uzun bir birlikteliğimiz olmadı ama bu sonuçta bir ilk tanışma videosu.
Hı hı.
Bu aracın uzun yoldaki tüketimi birazcık yüksek olacaktır ama şehir içinde gayet makul bir seviyede tüketiminin olduğunu söylemek lazım.
Evet, Ioniq modellerinde falan 0.23'ler 24'ler falan yanılmıyorsam.
Sen bir de 5N'e falan bindin.
Evet.
Ben ona binmedim vallahi. Nasıldı?
<laughs> Çok güzeldi falan diyormuşum.
5N nasıldı?
<laughs> Güzeldi gerçekten, çok başarılı. Fiyatını hiç konuşmayalım ama. Biraz o <laughs> yönden üzüyor beni.
Özge, peki sürüşünü nasıl buldun Inster'ın? Hani sonuçta küçük bir araba.
Hı hı.
İnsan biraz şey bekliyor. Hani biraz dışından da tarzına falan baktığında böyle bir hani motosiklet vari midir?
Kompakt.
Hani böyle bir sürüşü basit midir?
Hı hı.
Yuka mıdır derler bizim orada, böyle biraz havada mı kalıyordur ama binince açıkçası ben öyle hissetmedim. Sen ne hissettin?
Senden çok kelime dağarcığım gelişecek, anladım. Geleyim ben ara ara sana konuk.
Daha deyimler var, Anadolu deyimleri onları.
Tamam. Bana öğret bir ara. Şimdi ilk bindiğim anda arkadaşlar inanılmaz yüksekte gittiğimi hissettim.
Evet.
Ya SUV diyoruz ama gerçekten bir SUV havası veriyor. Boyutlarını göz önünde bulundurmazsak yüksekte gidiyorsunuz. Sürüşü gayet kolay. Sadece direksiyon turunu birazcık daha iyi isterdim. Yani böyle manevra falan yaparken bir sıkıntı yok ama böyle bir U döndüğünüz zaman hani boyutlarına göre biraz daha böyle bence rahat o dönüşü gerçekleştirebilirdi diye düşünüyorum. Bunun dışında direksiyon Ioniq modellerindeki aynı direksiyon kullanılmış. Ben açıkçası biraz Inster'a göre direksiyonu büyük buldum.
Hı hı.
Bilmiyorum ya, erkekler daha rahat kullanabilir ama daha çok böyle gençler ve kadınlara hitap ettiği için direksiyon belki bu modelde farklı olabilirdi. Daha böyle küçük, işte o Peugeot modellerindeki kadar olmasa da bir tık daha küçük bir direksiyon tasarımına gidilebilirdi. Tabii bunların hepsi birer maliyet. Neticede biraz daha ulaşılabilir bir elektrikli araç da yapmayı hedefledik, satmayı hedefledikleri için genel olarak benim sürüş dinamikleri hakkında söyleyeceklerim bunlar. Ama genelleyecek olursam beğendiğimi söyleyebilirim.
Fiyatına da gelelim bu arada.
Olur.
Şimdi bu aracın fiyatı 1.319.000 lira. Fiyat konusunda da lansmanda aslında epey bir konuşuldu bu konuda.
Evet.
Hem fiyat hem donanım tarafı. Donanımı güzel, sadece yurt dışındakileri inceledim.
Hı hı.
Şurada bir boşluk var dörtlü. Burada koltuk ısıtmalar varmış.
Evet.
Bu otomobilde koltuk ısıtma yok.
Hı hı. İçten yanmalılara mı baktın?
Yok yok, bu aracı inceledim.
Ha, bu araca bak.
Bunlar koltuk ısıtma yerler ama Türkiye'ye gelenlerde yok.
Hmm.
Bir de tabii bunun şeyi gelecek. Cross versiyonu gelecek.
Evet, belki onda olur.
Belki onda olabilir. Onda birazcık birkaç tane farklılık olacakmış. Fiyatı da çok pahalı olmayacakmış buna göre, öyle söylediler.
%3'lük bir fiyat farkı olacakmış ama yüksek olacak.
Evet. Şimdilik belirlenen bu ama gelince tabii ne olur onu bilemeyiz.
Tabii.
Kur bazen bazı şeyleri değiştirebiliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Inster'ı Modelinde aslında üst segmentte kullanılan her şey kullanılmış. Donanım olarak da kullanılmış. Birçok şeyi sunmak istemiş marka. Ve şunu söylediler lansmanda da bize. Dediler ki biz geri dönüşler alıyoruz ve bizim müşterimiz genel olarak bize şunu söylüyor. Şu an aktif güvenlik ve teknoloji donanımlarının tamamını istiyorlar. Fiyat ne olursa olsun. Zaten bugün baktığımızda Hyundai'nin basic diğer otomobillerinde de birçok aktif güvenlik, işte CarPlay gibi detaylar var. Bu otomobilin bir eksiği, hemen orada söyleyeyim. CarPlay kablosuz değil. Var ama kablosuz değil. Dahili navigasyonda bulunuyor. Ya donanım olarak gerçekten bir üst segmentte dahi olsa çok doyurucu bir araba.
Göz kırpıyor değil mi? Evet.
Ben ilk bindiğimizde de düşündüm. Şimdi Ayşe'de de Clio var biliyorsun. Onu versem bunu mu alsam şehir içi için?
Evet, konuştuk. Ayşe sana almayı düşünüyor. <laughs> Haberin olsun. Belki bir gün sürpriz yapıp getirir falan.
İnşallah.
<laughs>
Bu arabanın tek dezavantajlı kısmı şu. Şarj tarafında, elektrikli açısından söylüyorum. Şarj hızı. 11 kW okey ama şehir içi otomobilde 22 kW'lık bir AC şarjı olsa çok daha güzel olurdu.
Evet.
DC 85 şehir içi için idealdir. Şehir içi kullanım için, ama şehir dışına çıkarsanız burada birazcık problem yaşayabilirsiniz. Neden? Şarj aralarında çok beklersiniz. Neyse ki batarya çok büyük değil. Bu da destekleyici bir unsur. Şimdi 360 km menzil olduğunu ve 15.1 kW yaktığını söylüyor bize Hyundai tarafı. Bizim aldığımız veri 14 civarında. 14 yakacak olsa bu otomobil NMC katotlu bir bataryaya sahip olduğu için %20 ile 80 arasında kullanacaksınız daha çok. Yani %60'ını kullanacaksınız. %60'ı da 46 kW'lık bir bataryanın, bölelim çarparım ya. 10'a bölersek 45, 4,5, 9, 18 çıkacağız. 28. 28 kW bir elimizde veri kalır. 28 kW'la da 200 kilometreyi net bir şekilde görebiliyoruz. Böyle bir hesap yapabiliriz. Tabii bu arabanın daha detaylı videosu gelecek. Alıp o detaylı videoyu yaptığımızda da bütün yol testleriyle, bütün yakıt veya enerji tüketim testleriyle bunları tabii size anlatacağız. Özge, peki son sorum.
Tabii.
Inster'la ilgili bir olumlu bir olumsuz şey de senden alayım kadın gözüyle.
Olumlu şey az önce bahsettiğin gibi donanımları. Segmentin çok üzerinde özellikler sunduğunu düşünüyorum. Olumsuz özelliğini hiç düşünmedim. Dur bir düşüneyim. Var mı sende bir olumlu? Ha tabii.
Bagajı küçük.
Ama A segmenti şimdi.
Büyüyebiliyor ama yine bir tık daha şey olabilirdi.
Büyüyebiliyor. Yani şöyle A segmentinde şimdi 350 litrenin üzerinde ne var ki?
Ya segmentinde zaten bir şey yok. O yüzden çok kıyaslayamıyoruz yani.
Şimdi 238 litre ama arkadaşlar koltuklar öne geldiği zaman, ki koltuk öne geldiğinde de arkada yine bence kötü bir baş ve diz mesafesi oranı olmuyor.
O güzel, evet.
O yüzden 350 litre gibi düşünün. Bu yüzden de onu da bence sıyırabiliriz.
Ya ben onu bir dipnot olarak yine de hani ben de adettendir onu koyuyorum. Ama şöyle, bu segment için, hatta bunun bir üst segmenti için koyulabilecek bütün kullanışlık detaylarını koymuş bu adamlar. Bunu da net olarak söylemek lazım. Ben arabayı genel olarak çok çok beğendim. İlk lansmanım olması nedeniyle de hep aklımda kalacak olan bir model olacak.
<laughs> Köpek ne tatlı bu arada, böldüm ama seni keşke kamera çekebilseydi.
Aynen.
Özgeciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kanalıma konuk olduğun için.
Sen de birazdan arkadaşlar şimdi benim videoma geçeceğiz. <laughs> Sen de benim kanalıma konuk olacağın için şimdiden teşekkür ederim. Başarılarının devamını dilerim. Zaten çok severek yıllardır takip ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ailecek takip ediyoruz hatta.
Teşekkür ederim. <laughs> Şöyle Özge'nin kanalına da, Özge Trafik'te YouTube kanalına da, Otomobil Günlüklerime de abone olmayı unutmayın.
O yüzden
Benim 500 bin abone hedefim vardı ama biz <laughs> Özge ile şimdi yoldaşız, tamam mı? Yoldaş olduğumuz için Özge'nin de 500 bin abone hedefi var bundan sonra.
İnşallah, inşallah bir gün olur diyelim.
Onu birlikte inşallah tutturacağız. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.